Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 2 The Definitive'da hangi atlı süvari, yani hangi atlı askerimiz daha güçlü oyunu da test edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız birimlere tıkladım. Buradan Savar'a tıklıyorum arkadaşlar. Savar'dan başlayacağız. Biliyorsunuz süvarinin bir üstü paladin oluyor. Savar'da İranlıların bir paladini oluyor. Perslerin yani. Şimdi Savar vs Paladin hangisi güçlü test edelim o zaman. O zaman test başlasın. Oo, 14, 3'e 4, 2'ye 3. O zaman Savar güçlüymüş ya arkadaşlar. Çünkü Savar'ın birazcık daha gücü var. Bunu bir silelim. Bu yanlış olmuş. Pardon. Bunun karşısına arkadaşlar, Savar'ın karşısına birimlerden tıklayalım. Elit olarak, çünkü Hüsar olsun, süvari olsun, onların güçleri az. Normal olanları atların Savar'dan daha düşük. Mesela Leitis dediğimiz zaman mesela şimdi buradan Memlük, bu biliyorsunuz düşük. Normal Leitis'i çıkartalım mesela Savar'ın karşısına. Bu biz oyunculardan 2. Bunun gibi normal olan atlar elit olmayanlar düşük oluyor. Aa, bu niye kaçtı? Dur dur, şurada deneyelim o zaman. Bir dakika, sil şunu şurada. Buradan kaçamaz. O zaman şöyle yapalım. Hı. Savar mıydı? Dur. Savar vs Leitis. Leitis ha. Çünkü bunlar hep düşük arkadaşlar. Bak 9 diyor, bu 13 diyor. Şu an burada normal olarak at süvarimiz Savar, Paladin, Leitis var. Gördünüz mü? Düşük. O öldü. O zaman bölük komutanına bakacağız arkadaşlar. Şimdi Savar Paladin'i yendiğine göre Savar bunu da yendi Leitis'e. Şimdi bölük komutanına bakacağız arkadaşlar. Boyarımız var. Boyar 12 biliyorsunuz atıyor. Şimdi bunu bir test edelim. Boyar. Oo, bunu iyice ikiye katladı.
Savar normal olarak askerleri, şimdi bölük komutanına bakalım. Bölük komutanı. Bu 13 atarmış. Bir dakika, oyunculardan 2'ye girdiğimiz zaman bölük komutanına bakalım. Bölük komutanına tıklayalım arkadaşlar. Bölük komutanı vs Savar. Biliyorsunuz Paladin'i yendi. Leitis'i yendi. Zaten süvariyi de yener. O sıkıntı değil. O kazandı. Şimdi madem böyleyse o demin öcü çıktı. O zaman oyunculara giriyoruz. Burada Konik. K, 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 K. Konik. Bu arada Konik. Buna girelim bir. İkinci oyuncu diye tıklayalım. Tamam. Savar burada güçlü karakter atlımız çıktı. Şimdi bakalım Konik'te bu baş edecek mi? Konik'i zaten yendi. Diğer atlıları da yeniyor. Çünkü diğer atlara test etmeme gerek yok. Onların güçleri 7-8 şey olduğu için bunların 12-11. Anladınız mı arkadaşlar? Diyeceksiniz ki şimdi diğer yerleriyle yaptırmıyorsun. Şöyle arkadaşlar, onlarınki mesela Süvari Hüsnü'nün olsun 8-9 güçleri var. Bunların 12 atarı var. Şimdi Elit Töton Şövalyesi, Töton Şövalyesi alakası yok ama ben şunu fark ettim, merak ettim. Şimdi normal Töton Şövalyesini bu yenebilecek mi? Eğer normalini yenemiyorsa Elit'i hiç yenemez. Deneyelim. Şimdi Savar normal Töton'u öldürür mü? Töton mu güçlü, Savar mı? Elit değil ha, farkındaysanız. Oo, Savar Töton'u yendi. Şimdi Elit Töton Şövalyesini yenebilecek mi Savar? Dur onu da bir test edelim. Çünkü oyundaki Töton Şövalyesi güçlü. Şimdi Elit Töton Şövalyesi, Tötonik yani. Bunu yenebilecek mi çok merak ediyorum. Elit Töton Şövalyesi. Gücü 17'ymiş, canı da 100'müş. Tamam. Bunun zaten gücü 14. Ona 2 atar. Oo, çok iyi vurdu. Mağlup oldun. Şimdi madem bu Savar atlıları yeniyorsa o zaman elit atlıları nasıl yenebilecek mi bakalım. Normal atlıları yani. Şimdi Hüsür'ü denebilir Süvari. Zaten onların hepsini yener. 9, 10, 12 canlı olanları da yendi. Şimdi elit Leitis vs Savar hangisi daha güçlü? Elit ve Elitis vs Savar. Normal Leitis'i yendi. Şimdi Leitis'i yenecek mi arkadaşlar?
Aa, dur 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 dur. Hile var, dur. Dur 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 dur. Dur, hile var, dur. Dur. Oradan oraya dokundu, dur. Savar. Şöyle yapalım. Hile oldu arkadaşlar. Oradan şey çıktı. Oraya takıldı o. Latest. Şunu da şöyle yapalım. Testi başlayalım. Normalde bu daha güçlü. Bakın bunun 2.1'i varsa bu 16. Evet. Aslında Elite Latest daha güçlü. Neden diyeceksiniz? Burada o duraksadı ve yerinden kıpırdayamadığı için Savar onu yendi. Şimdi Elite Latest biliyorsunuz yendi. Elit bölük komutanına bakalım arkadaşlar. Normal bölük komutanı yendi. Zaten orada 12 güçlü olanları yendi. Zaten diğer atlılara da gerek yok. Şimdi bu atlı yenebilecek mi Savar'ı? Bölük komutanın zaten gücü 3'e 3 olduğu için o çabuk yenilebilir. Bir de o bölük komutanı güçlü çıktı Savar'dan. O zaman arkadaşlar şöyle ki Savar bu elitleri yenemiyor. Peki yenemiyorsa atlı samurayı karşısına çıkartalım arkadaşlar. Atlı samuray mı daha güçlü yoksa Savar mı? Atlı samurayı karşısına çıkartalım. Sonra aslında atlı samuray daha güçlü. Allah Allah. Bunların bir iki tane bir değişikliği var. Atlı samuray Savar'ı yenebiliyor. Bazen de Savar atlı samuray. Peki atlı samuray Elit Latest'ten güçlü mü bakalım arkadaşlar. Aslında oyunun en güçlü atlısıyla Savar'la atlı samuraymış. Atlı samuraymış sadece. Çünkü Elit Latest Savar'ı yenebiliyor. Savar orta seviyede. Şimdi atlı samuray vs arkadaşlar Elit Latest var. Dur. Ona karşı olacak. Şimdi bir test edelim o zaman. Test edelim. O zaman gördüğünüz gibi atlı samuray Elit Latest'i bile yenebilme gücüne sahip. Çok iyi. Savar biliyorsunuz Elit Töton Şövalyesi'nin karşısında kaybetmişti. Elit Töton Şövalyesi'nin 17 gücü vardı arkadaşlar. Şimdi burada Elit bölük komutanına bakalım arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz bölük komutanı biraz güç, bayağı bir gücü var. Leitis daha güçlü aslında.
Bölük komutanına tıklayalım. Çünkü bu atlı samuray oyunun bence en güçlü atlıdan bir tanesi. Savar'a yenildiğine bakmayın. Savar orada o önce başladığı için öyle yani. Yoksa atlı samuray en güçlüsü diyebilirim. Şimdi atlı samuray madem bu atları yenebiliyorsa, peki bizim elit Töton şövalyesini yener mi? Normal Töton şövalyesini zaten Savar da yenmişti. Normal elit Töton şövalyesini yenebilecek mi atlı samuray? Hazırsanız başlayalım. Elit Töton şövalyesini tıklayalım. Buraya da teste sokalım. Bakalım. Oo, atlı samuray bayağı bir güçlü çıktı. O zaman bu oyunun en güçlü atlı askerimiz arkadaşlar atlı samuraymış. Yani bu oyunun en güçlü atlı askerimiz atlı samuray. Şimdi diyeceksiniz ki bu Savar'a da yenirdi. Bir daha test edelim o zaman. Bir daha bir test edelim. Çünkü Savar'dan daha güçlü bu. Atlı samuray mesela bunun 14 gücü var. Canı da 145. Atlı samurayın ise canı daha fazladır arkadaşlar. Atlı samuray 14 şeyi varsa, gücü varsa 130'dur onun. Anladınız mı? Kazandık. Yani bu oyunun en güçlü atı atlı samuray arkadaşlar. Çünkü elit olan askerleri bile yenmiş durumda. Yani kısacası atlı samurayımız oyunun en güçlü atlısıymış. Bu kadar basit. Bunu öğrenmemiz iyi olmuş bizim açımızdan. Çok sevindim. Oyunun en güçlü atından bir tanesi. Evet. Burada iyi ki de öğrenmişiz. Ha diyeceksiniz ki bana bölük şeyi de yener zaten. O Koniki de yener. Hiç gerek yok. Çünkü onu Savar da yenmişti. Bundan başka güçlü at yok. Bu kadar basit. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu bir izlediyseniz like, izlemediyseniz dislike basabilirsiniz. Sonra görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.